Yanmaları kaçınılmaz.
Tütsüledi beni geçen gün bütün
Yaptım.
Tütsüler.
ellerimin üstünü. Ya
Tütsülenir.
Yaptım ama.
olsun, hiç kalmadı hocam.
Ne güzel, güzel güzel de kokmuştur o.
Güzel oldu. Kız ellerim damarlarım niye çıktı Serpil? Allah Allah.
Şişti eli şişti. Aa, bugün sana iş vermedik ondan. Tabii çalışmalı işte onlar.
Seni yormadığımız için.
Kız bu normal mi? Bak başım çok ağrıyor ondan herhalde.
Ya.
Şöyle patlıcanları
Vallahi.
Evet, o çok çıkmış.
kenara alıyoruz.
Niye?
Birazdan Serpil bunları bizim için.
Ben halledeceğim. Terlesin diye koydum hocam.
Evet, teşekkür ederim.
Alttaki de şey, altta da patlıcan var.
Evet, şöyle bunları terletebilirsiniz. Terletmeyebilirsiniz. Hemen ayıklayabilirsiniz eğer arzu ederseniz.
Bir suya soksana suyu.
Tamamen size kalmış. Beklerse eğer patlıcan
İlk defa böyle gördüm elimi.
İyi gelir ama.
beyazlığından ödün veriyor maalesef. Rengi değişir. O yüzden mümkün oldukça sıcakken şöyle ayıklamamız lazım.
Hemen geliyorum hocam ben. Hemen. Alıyorum şimdi.
Şöyle hafif hafif elim yana yana.
Siz gelin hocam, o bende.
Tamam.
Yana yana ben yaparım.
Şöyle gördüğünüz gibi süt beyazı patlıcanlarımız oluyor.
Hiç sevmem o var ya, kapkara olur ya.
Hep soruyorlar şefim zaten neden bizim patlıcanlarımız kararıyor?
Beklerse kararır.
Neden sizinki gibi beyaz olmuyor? Hep soruyorlar şef.
Şöyle bekletirseniz rengi değişir.
Değil mi? Direkt esmerleşiyor.
Bekletmememiz lazım. Kesinlikle. Hızlıca yapmak lazım.
Ben hemen beğendili sote için gerekli olan malzemeleri sayıyorum kıymetli izleyenlerim. 1 kuru soğan, 1 kapya biber, 2-3 sivri biber, 2 yemek kaşığı salça, 400 gram bonfile, 4 patlıcan, 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 silme yemek kaşığı un, yarım litre süt ve tuz, karabiber. Bonfile yerine tavuk göğsü kullanılabilir mi?
Kullanılır ama ben tavuk göğsü yerine tavuk but tercih ederim.
Hı.
Daha lezzetli olur.
Daha yağlı olduğu için.
Şöyle bonfile olur bu arada, antrikot olur.
Hı hı.
Dana döşten yapabilirsiniz eğer vaktiniz varsa.
Hı hı.
Dana döş de olur. Sokum tarafı da olur. Neden olur?
Hı hı.
Onlar daha uygun fiyatlı etler ama birazcık daha sert olur.
Hı hı. Hı hı.
Sert olmaması için de fazla sürede pişirmemiz yeterli olur. Biz şu an canlı yayında olduğumuz için böyle bonfile tercih ediyoruz.
Hı hı.
Neden? Daha hızlı pişireceğiz biz bunu.
Hı hı.
Fakat evde zamanı olanlar bunu daha farklı şekillerde pişirebilirler.
Ne?
Şöyle elimle inceltiyorum.
Hı hı.
Birazdan daha da incelteceğim bunu.
Şöyle bir yakından yavaş yavaş çek.
Tabii.
Ortadan ikiye inceltiniz.
Şöyle ortadan ikiye incelttim. Bu etlerin yönleri vardır. O yönüne doğru tabii ki şöyle etin yönüne doğru birazdan bunları ben keseceğim.
Bir tane daha inceltelim. Hı hı.
İnce uzun şekillerde.
Hı hı.
Artık evde ne şekilde tercih ediliyorsa o şekilde de kesilebilir.
Hı hı.
Bu tamamen kişiye kalmış bir şey.
Hı hı.
Şimdi etin ben yönünü anlatmak istiyorum izleyenlere.
Bu çok önemli bakın.
Ette görmüş olduğunuz gibi şöyle çizgiler var. Bu çizgiler neyi anlatıyor?
Evet.
Etin böyle kesilmesi gerektiğini anlatıyor bana.
Nasıl bir daha söyler misin?
Yani hemen şöyle göstereyim.
Hı.
Ette bir çizik kısım var.
Evet, evet, evet. İç lif dokusu.
Şöyle ince lif dokusu.
Tamam.
Bu lif dokusu şeklinde kesmemiz gerekiyor etleri. Eğer lif dokusu şeklinde kesmezsem şu an en lezzetli, en yumuşak et bonfiledir.
He.
Bonfile bile sert olacaktır.
Anladım.
O yüzden mutlaka etin böyle lif yönüne kesmemiz lazım.
Wow. Çok güzel bir püf noktası.
Ben bu etlerin hepsini aşağı yukarı aynı şekilde kestim.
Hı hı.
Şöyle bir miktar daha hızlı hızlı şunları keseceğim.
Hı hı.
Bu arada Serpil, o okeylendikten sonra <laughs> onlar, ben senden bize tereyağında un kavurmanı isteyeceğim ki bir pratik beşamel vallahi çok güzel olur.
Ben kavurayım hocam.
Senin de elinden bir şey yiyelim bugün.
Hı hı.
Değil mi? Bugün hiçbir şey yapmadın.
Bak sen. Bak sen. Ay.
O yüzden senin de elinden bir şeyler yiyelim.
Kayıp düşüyorum ben hocam. Burada yapalım mı başımı?
Etleri mutlaka
Şu bir alttakini de yapsana tatlım, o şey ya.
patlıcan da atacağız içerisine çünkü birazcık daha büyük olursa daha güzel olur.
Bir en altındaki de güzel olur Nermin'cim, istersen sana zahmet.
Aa, süper. Etleri ince ince kıyıyorum.
Şimdi içine tereyağı mı koyacağım?
Evet, tereyağını atalım. Çok azıcık zeytinyağı atalım ki tereyağı yanmasın. O
Evet şöyle.
yeterli.
Oradaki tereyağları da rica etsem sizden.
Tabii. Şöyle ben içerisine ekledim bile tereyağını.
Tamam.
Bir tane kaldı, bunu da alır mısın?
Evet. Hı.
Teşekkür ederim.
Evet. Hafif bir yağ ve tereyağının içerisine bıraktık şefim. Üzerine onu yağ eridikten sonra.
Unu yağ eriyip birazcık rengi değiştikten sonra ekleyelim.
Tamam.
O zaman çok daha lezzetli olacaktır. Bir de böyle bir şey yapıyorsanız, eğer un kavuruyorsanız unun kokusunun geçmesini beklemeniz lazım. Orada rengi ilk önce beyaz olur, daha sonrasından sararır. Zaten sarardığı zaman da bizim ihtiyacımız olan şeye gelir.
Güzel. Buna bir gelebilir miyim? Kapağını açabilir miyiz?
Bir saniye, elimi bir ekleriz.
Buraya unumuzu ekliyorum.
Evet, onu artık ekleyebilirsin. Onun rengi geçene kadar kavuracağız.
Hı hı.
Hatta ben seni birazdan olmadı şöyle kaydırırım.
Şefim yaptım.
Yaptım mı süper. Artık buradan sonrası çok basit.
Hı hı.
Etleri kavururken ben orada sebzeleri de keseceğim.
Tamam.
Hatta şöyle yapayım, bu etler burada beklerken ben sebzeleri de keseyim. Sen onu yaptıktan sonra hızlı bir şekilde sebzeleri ekleyeyim.
Ne kadar süt kullanacağım burada?
Orada yarım litre süt ilave edeceğiz içerisine.
Hı hı.
Şöyle soğanları ince bir şekilde, yani aslına bakarsan evde piyazlık deniyor.
Bu arada şefimin et yemekleri, aman bana bir yapıyordu dersten sonra, acıkıyorduk böyle.
Bu şekilde, değil mi? Ne günlerdi o zamanlar. Şimdi kendime bile zor yemek yapıyorum.
Makarnalar. Makarnayı bile kendimiz yapıyorduk ya.
Evet.
Şipşak. Hiçbir şeyden erinmezdi, üşenmezdi.
O bir miktar kaldı ama sıkıntı olur mu bir su tutayım.
Yo, hiç, çok lezzetli olur.
Ha, değil mi?
Bir eti yapardı böyle lokum tadında et yerdim.
İs kokusu.
Yani hayatımda onun elinden yediğim gibi et yemedim ya. Öyle lokum yapardı.
Teşekkür ederim. Ya dediğim gibi ette en önemli şey etin cinsini bilebilmek, eti ona göre ayarlayabilmek.
Her işi biliyorsun ya. Evet.
Ayıklayayım ister misin sen?
Sütü alayım mı şefim?
Neyi?
Bunları.
Sütü alma. Ben sana şimdi daha değişik bir şey yapacağım.
Hı hı.
Burada patlıcanımız var. Ben birazcık daha tuz ve karabiber alabilir miyim?
Tabii hemen. Ben bunları ayıklıyorum ama.
Burada patlıcana tuz ve karabiber ekledim.
Hı hı.
Şu çekmecede var hocam.
Patlıcan zaten pişti. Ama ben birazcık daha pişirmek istiyorum.
Hı hı. Kavurmak istiyorsun.
Şöyle, evet.
Evet. Kim arıyor?
Dikkatli bir şekilde.
Melike mi? Evet. Bunu ne yapacağız?
Patlıcanı da şöyle tereyağının unun içerisinde pişiriyorum.
Süt koymadan.
Bu arada daha evet sütü ilave etmedim. Sütü en son ekleyeceğim içerisine.
Hı hı.
Şöyle güzelce kavuruyorum. Burada tamamen is tadını öne çıkartmak istiyorum. Amacım o.
Wow. 2 dakikada yerle bir oldu.
Şimdi kesinlikle dediğim gibi yani pratik bir şey. Evde yapmak çok rahat. Şimdi sütünü ilave ediyoruz. Yavaş yavaş karıştır, üstüne gelmesin.
Hı hı.
Burada sütü, evet, unumuzu en son bu aşamada bağlıyoruz.
Burada bağlıyoruz unu.
Daha ben bu sütün neredeyse hepsini ilave edeceğim.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş ekleyin.
Hı hı. Wow, bir şey söyleyeyim mi?
Bunu
Çok kolay bir şey yöntem oldu.
pratik değil mi? Yani diğer türlü bir de patlıcanı yanlış eklerseniz veya sütü burada yanlış ilave ederseniz bu topaklanma yaşayacaktır.
Patlıcanı ayrıyetten eklemektense. Hmm.
Biz şu an o topaklanma yaşamasını da önledik.
Efsane. Çok güzel ya.
Bunun içerisine isteyenler kaşar <clears throat> peyniri ekleyebilir, beyaz peynir ekleyebilir.
Hı hı.
Ama ben hiç bugün eklemeyeceğim içerisine hiçbir şey. Bu da gayet lezzetli bir ürüne dönüşüyor.
Hı hı.
İsteyenler acı biber ilave edebilirler. Bu mesela misafirler gelmeden önce yapıldı.
Hı hı.
Dolaba kondu. Tekrardan ısıtacağım zaman yine birazcık sütle ısıtılırsa muhteşem olur.
Tamam.
Çünkü kenarda bekledikçe katılaşacaktır.
Tabii tabii. Bunu açmak için süt kullanacak.
İçerisinde un var. Aynen öyle. Açmak için süt ilave edeceğiz. Ben şu kadarı biraz sonra için ayıracağım. Belki sunum esnasında gerekebilir bize.
Evet. Koyulaşabilir.
O yüzden şunu kenara alacağım.
Hı hı.
Bir taşım kaynaması şu an bizim için yeterli.
Hı hı.
Sonrasından kenara alalım ki ben orada artık sebzeleri ve eti yüksek ateşte pişirmeye başlayacağım.
Eti bir an önce yapalım. Reklama gideceğiz.
Bana bir büyük bir tava alırsam, sadece büyük bir tava almam yeterli.
Ne vereyim şef? Sen mi veriyorsun şef? O mu?
Hı.
Bu ocağa koyalım. İyicene açalım altına. En yüksek dereceye getirelim.
Tamam.
Herhangi bir şeyi soteleyeceğimiz zaman tavadan duman neredeyse çıkana kadar ısıtmamız lazım.
Hı hı. Isıtmamız gerekiyor.
Özellikle et pişirecekseniz.
Evet.
Neden? Etin suyunu bırakmasını istemiyorum.
Hı hı.
Burada ben kapya biberlerimi kestim.
Bu oldu mu?
Evet, onu kapatabiliriz.
Hı hı.
Daha fazla pişmesine hiç gerek yok. Şöyle
Pilavın altını kapatayım mı?
pilava bir bakalım. Eğer suyunu çektiyse pilavı da kapatabiliriz.
Şöyle biberlerimin hepsini kestim.
Çok güzel koktu.
Hmm.
Vallahi kavrulmuş unla
Pilava da bir bakayım ben hemen.
Bir bak bakalım.
mis.
Etimizi atacağım.
Açtık onu şef.
Süper. Çok küçük bir tavada da şey yapalım. Sarımsakları kavuracağız.
Hocam oldu bu.
En son pilav için. Olduysa kapatalım lütfen. Piştiyse.
Tamam, bunu da kapatıyorum.
Kapatalım, demlensin. Buna hiçbir şey olmaz bu pirince.
Hı.
Her zaman
Tane tane.
tane tane olabilecek bir pirinç.
Şıkır şıkır.
Sarımsakları ezip evet tereyağıyla zerdeçalla şöyle bir teşekkür
Buyurun şefim.
Hocam öyle güzel anlattınız ki.
ederim. Bu arada ben bunu yaparken tavayı kontrol ediyorum.
Ağırlık çöktü bana.
Ezecek varsa ezecek de olsun. Eğer yoksa ben bıçakla ezeyim.
Var şefim şu. Bir saniye hemen. Ay görüyor musun? Panik oldum.
Şurada.
Buyurun.
Heh, teşekkür ederim.
Şimdi sarımsak mı eziyoruz orada?
Sarımsak ezeceğim. Eğer böyle bir şey yoksa direkt bıçakla da ezilebilir.
Tamam. Doğrayıp
Aynen öyle. Zaten kabuksuz.
hafif tuzla kaydırıp.
Hatta onu yapayım değil mi? Onu göstereyim ben.
Ha.
Ben
Onu
Ne şef?
şunu sana vereyim.
sıyırın.
Bunu ben alayım şef.
Sıyırdım. Şöyle.
Hı.
Soğanları şöyle bir miktar kaydıralım.
Bunu yakın çekebilir miyiz?
Başka bir kesme tahtası gibi bir şey. Şurada yapayım, tamam. Bir sarımsağı şöyle patlatıyorum. Sarımsağı patlattıktan sonra üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum.
Ben bunu göstermiştim.
Ve bıçağımın
Senden öğrendiğimi de söylemiştim.
ucuyla eziyorum.
Hocam kim?
Burada sarımsak aslına bakarsan tuzla birlikte pişiyor.
Az önce yani ziyan olacak şeyde kalacaktı böyle.
Şöyle.
Hepsini kullanmış olacağız.
Evet.
Hı, harika. Bir miktar
Bunun altını
Kıstım şefim.
tuzla.
kapattım tereyağım eridikten sonra. Ben sarımsakların hepsini alayım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Şöyle sarımsakları patlatıyorum. Ocağın altını kısabilir miyiz, ortadaki ocağın altına?
Kıstım şefim.
Şimdi bir de size şunu göstereyim. Ocağa et ne zaman atılmaz onu göstermek istiyorum.
Hocam dumanlar çıktı şu an.
Tam da onu diyecektim. Şu anda bunun içerisine hiçbir şey atamayız.
Neden?
Atarsam eğer eti direkt yakarım. Yakmak istemiyorum.
Hmm.
Ben eti, burada bunun zerdeçalını da ekleyelim. Şöyle. Ben eti pişirmek istiyorum. Yakmak istemiyorum. Duman benim görmek istemediğim mutfaktaki tek şey. Bu duman olduktan sonra şöyle yaklaşık bir 30 saniye, 1 dakika bu
Hmm.
Havalandı.
işlemi yapacağım ki tavayı düşürebileyim. 250 derecenin üstüne çıktıktan sonra tava pişmemesi gerekiyor.
Hı hı. Çok güzel bir bilgi.
Yani tavadan duman çıktığını görüyorsanız pişmeyecek. Fakat tavanın soğuk da olmaması lazım. O yüzden şu an tam istediğim derecede duman çıkmıyor tavadan.
Duman çıkmıyor.
Şöyle bir miktar zeytinyağı ekledim.
Tavamın altını açıyorum ve etleri şöyle yavaş yavaş bırakıyorum.
Harika. Yani
Etlerin hepsini birden bırakmıyorum.
bakın hiç konuşmama gerek yok bugün gerçekten. Hep diyorsunuz ya sunucu konuşuyor. Bak bugün konuşmuyor. Niye? Çünkü usta konuşuyor.
Ben çok konuşuyorum. Şöyle tuzunu da alayım.
Asla lafını kesmek istemiyorum. Ben çok şey öğrendim. Sizlerin de çok şey öğrenmesi gerekiyor. Yangınlar başladı yine stüdyoda.
Çok fazla yakmayacağım. Dün gördüm çok tutuştunuz. Hiç gerek yok.
Ama bak Emrah Şef yanında hiç korkmuyorum. Çünkü onun ben tekniğini biliyorum.
Etime tuzu, karabiberi önceden de ekleyebilirim. Bu aşamada da ekleyebilirim. Şöyle.
Bir de sen etleri çok pişirmiyorsun Emrah.
Çok pişirmiyorum, evet.
Çok güzel oluyor yani.
Çok da pişirmeyeceğim.
Ben çok çiğ et yiyemediğim yani biliyorsun ama yine bu bana tam geliyor. Neden?
Şöyle. Neden? Etin suyun içerisinde kalmasını istiyorum. Şimdi bu ette kan olmaz. Etin suyu olur.
Bakın hiçbir şekilde et suyunu salmadı.
Suyunu bırakmadı. Zaten bırakmasını istemiyorum. Orta kısmını açtım. Neden açtım orta kısmını? Soğanları orta kısmına ekleyeceğim.
Biz bunu yapmıştık.
Bu soğanları da çok fazla pişirmeyeceğim. Şöyle alayım.
Hı hı.
Ocağımın altı son derece açık. Soğanları çok fazla pişirmeden, yani etleri çok fazla pişirmeden şöyle kenara doğru açtım.
Hı hı.
Ortada soğanları pişireceğiz. Burada teşekkür ederim.
Rica ederim şef.
Etin suyu mutlaka içinde kalsın. O zaman etin lezzeti de içeride kalır.
Hı hı.
Ama hafiften bir eti dışını mühürledim. Buradaki mühürlememin nedeni Maillard denilen bir reaksiyona girmesi etin.
Hı hı. Ne?
Maillard. Bu ne demek? Etin dışındaki protein tanecikleri ve şeker taneciklerinin hafiften yanması demek.
Ne demek?
Böylelikle etin lezzeti dışarı çıkartır.
Neydi mol?
Maillard reaksiyon diye geçiyor.
Mal reaksiyon.
Evet.
Tamam.
Belki Fransızcası daha iyi olanlar daha iyi söyleyecektir.
Hocam hiç yok bizimkisi.
Şöyle içerisine biberleri de ekliyoruz.
Biz yanlış söyledik, bir daha söylemeyelim.
Bu arada hiç ocağımın altını kısmadım. Mümkün oldukça yüksek ateşte pişiriyoruz. Demin ete tuz ve karabiber ekledim. Şimdi ise şöyle tuz ve karabiberi sebzeler için ekleyeceğim. Özellikle yeni evlenenler eğer ürünlerin lezzetini düzeltemiyorlarsa, yani işte etin tuzunu, yemeğin tuzunu ayarlayamıyorlarsa ürün ekledikçe az miktarda, az miktarda tuz ilave edebilirler içerisine.
Hı hı. Daha da lezzetli olur.
Kesinlikle her ürünün tuzunu ayrı ekliyorum ben. Bu burada birkaç dakika pişe dursun. Bu arada
Getir Serpil'cim.
etlerim pişti, sebzeler pişti.
Şuna ne diyorsun Nermin'ciğim?
3 dakikamız var reklama.
Süper. Bunun salçasını ilave edip suyunu da ekleyip tamam.
Cheesecake'lerin sunumunu masada yapalım.
Buyurun şefim.
Biber salçası veya domates salçası isteğe bağlı kullanılabilir. Ben domates salçası kullandım şu an.
Temiz kaşık koydum oraya. Tamam.
Şöyle salçayı da birazcık kavuracağım.
Hı hı.
Serpil, böyle bir bardak kadar bir sıcak su alabilir miyim senden rica etsem?
Hemen verdim şefe. Verdim. Ay sonuç.
Eti hala çok yüksek ateşte kavuruyoruz. Burada ateşi asla kısmadım. Çünkü hızlı olmak istiyorum. Lütfen.
Şöyle yapayım.
Buna koyalım şimdi.
Nasıl şefim?
Yeterli.
Biraz fazla, siyah tabaklarımız ufak.
Burada artık birkaç dakika pişireceğiz
Ne dedin canımın içi?
Siyah tabağa koyalım dedi de Yüksel, bunu da
bunu.
Ha yok.
Suyunu
olsun dedim.
Beyaz da patlasın diye şey
çekene kadar.
Hı.
olsun. Ha.
İsterseniz tencerede ağzı kapalı da
Peçete vereyim mi kenarlarına?
Var elimde aşkım.
pişirebilirsiniz bu aşamadan sonra. Fakat ben hızlı bir şekilde, zaten etlerim lime lime, birazdan göstereceğim.
Hı hı.
Öyle olduğu için hiç ağzını kapatmadan ekstradan verdiğim suyu çekmesini istiyorum. Daha sonrasından bunu şöyle beğendisiyle beraber, beğendiği de buraya getireyim.
Tamam şef. Hı hı.
Beğendiğiyle beraber servis edeceğim. Bu arada beğendi de bu aşamadayken üstüne bir kabuk bağlar. Bu kabuğu bağlamasını istemiyorsanız, biz şu an servis edeceğimiz için
Ben çevirdim.
Hı.
hiç sıkıntı değil. Ama kabuk bağlamasını eğer istemiyorsanız şöyle yapıyoruz. Bunun üzerine bir streç film bırakıyoruz.
Hiç kabuk bağlamıyor şefim.
Kontak streç yapıyoruz.
Özlemişim yemeklerini şef.
Böylelikle afiyet olsun. Böylelikle kabuk bağlamadan bir ürün elde etmiş olacağız.
Şefim ya.
Etlerim tamamen pişti.
Aroması çok muhteşem oldu.
Afiyet olsun. Şöyle bir maydanoz varsa bir demet ortasına bırakabilirsek çok güzel olur onun.
Hmm. Sen bu işi biliyorsun hocam.
Biliyor musun?
Hocam sen bu işi biliyorsun.
Etlerim bu arada tamamen pişti.
Bir dakikamız, şunu sunumu alıp
Ay dur getiriyorum hemen.
Tamam. Bunu direkt sunuma alalım lütfen.
bunu masada da yapalım o zaman cheesecake'lerle birlikte.
Tamam.
Tamam.
Hepsini masada sunuma alalım. Dolmalar da pişti bu arada. Dolmanın da altını kapattım.
Şef, beğendiği buna ne dersiniz?
Tamam.
Çok güzel olur.
Reklama gidiyoruz Serpil Hanımcığım zaten. Arada konuşuruz. Evet, çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Masada çok işimiz var. Çok güzel sunumlarımız var. Cheesecake'imiz var, kuru dolmamız var ve tabii ki muhteşem neydi bu?
Beğendili et.
Beğen.
Beğendili etimiz. Çok kısa bir aradan sonra. Muhteşem lezzetler. Hatta ben buradan böyle yapayım mı şef?
Yap bakalım, dök.
Orta kısımlarına mı yoksa komple üzerlerine?
Komple üzerine dök bence. Böyle, evet, süpersin. Sen onu dökerken ben de yavaştan beğendili etimizi servis etmek istiyorum.
Aman aman aman.
Of of of, muhteşem oldu ya.
<laughs> Gerçekten şu an Yemede yanında yat pozisyonu beğendiğimizin az önce için hazırlamıştık.
Bol bol. Evet, şimdi alt kısmını döküyorum şöyle.
Tamam şef.
Bunu tabaklara porsiyonlayabilirler. O zaman çok daha güzel gözükür.
Hı hı.
Ama ben bugün hepsini bir tabağa dökeceğim. Şöyle orta kısmına hafifçe yayvan bırakıyorum.
Hı hı.
Böylelikle etin sulu kısmı oraya gelecek.
Hı hı.
Eti de yavaş yavaş üzerine bırakıyorum. Et lime lime. Şöyle birazdan sen bir tadına bak bakalım.
Evet, hemen
Biliyorum ben pişirmezsem et bile yemezsin. O yüzden
yemezdim, doğru. Vallahi bak hemen tadıyorum burada.
etin ne kadar yumuşak, sulu olduğunu anlat bakalım. Sıcak galiba biraz.
Lop gidiyor.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel, hiç çiğnemeye gerek yok.
Şimdi burada eti çok güzel şekilde kestiğimiz ve sotelediğimiz için ette bir sertlik olma olasılığı yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
İnanılmaz.
Sen de tatmalısın.
Ben de tadayım.
Hemen oradan bir parça al.
Hatta şöyle bir yakına girilirse
Aman. Üçüncü şifremiz de anne ekranda efendim.
eti direkt lime lime edebiliyoruz.
Son şifremiz anne.
Ben birkaç parça daha alayım.
Son şifremiz anne. Çok güzel. Bakar mısınız nasıl dağılıyor et tabakta?
Direkt lime lime oluyor.
Kesinlikle. Ama tadı ve baharatlarla özleşmesi muhteşem.
Müsaadenle ben de bakayım.
Şef, sen bu işin ustasısın artık yani. Teşekkür ederim. Beni kırmadığın ve yayınımızda olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim.
İnşallah Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Ve bu güzellikleri bizlerle paylaşıp ekran başındaki kıymetli izleyicilerimize sunmamıza vesile olduğun için var ol.
Sen de öyle.
Diyeceğim bir şey var mı?
Her şey için teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum, canımsın.
İyi ki davet ettin.
Efendim gördüğünüz gibi günün sonuna geldik. Yine harika bir sunumla programımızın sonunu kapatıyoruz. Yarın yine saatler 13.00'da biz Beyaz TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Gördüğünüz üzere pilavımız, kuru dolmamız, zeytinyağlı enginar dolması mı diyorduk buna?
Zeytinyağlı enginar direkt diyebiliriz.
Evet, yan tarafta da muhteşem Beğendili et sote ve San Sebastian.
Beğendili et sotemiz. Cheesecake, evet.
Harikayız gerçekten. Elinize emeğinize sağlık tekrardan. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyoruz efendim. Bu güzellikleri tatmak için sabırsızlanıyoruz. Bize afiyet olsun, deneyeceklere de afiyet olsun ve son bir kez Emrah'la birlikte ne diyoruz?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
<laughs>